Merhaba, kanalımın değerli takipçileri, Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Akın Akınözü. Zaten aşıktım ama Ebru Şahin'in benimle ayrıldığını öğrendiğimde. Tüm detaylar haber akışımda. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen'e tıklamayı unutmayın. Eğlence dünyası bir kez daha çalkalanıyor, bu sefer. Hikayenin merkezinde Akın Akınözü ve Ebru Şahin'in özel hayatları var. Ünlü çiftin ilişkisi hayranlarını şaşırttı ve sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Akın Akınözü, kalbinin uzun zamandır Ebru Şahin'e ait olduğunu açıkça itiraf etti. Ve ilişkilerinin başlangıcıyla ilgili şok edici bir detay paylaştı. Akın, Ebru'ya olan hislerinin yıllardır değişmediğini ve çok derin olduğunu açıkladı. Ebru, önceki ilişkisinde bir dönüm noktası yaşarken işler hızlandı. Ünlü oyuncu Ebru Şahin'in Hakan Sabancı ile ayrıldığını öğrendiği anda cesur bir karar aldığını belirterek bu anın hayatında bir dönüm noktası olduğunu vurguladı. Eğlence dünyasında büyük yankı uyandıran bu açıklama, çiftin hayranlarının uzun zamandır sorduğu soruları yanıtladı. Akın Akınözü'nün sözleri hem Ebru hem de takipçileri için yürek parçalayıcıydı. Hem Ebru Şahin'e olan bağlılığını hem de geçmiş duygularını açıkça ortaya koydu. Hayranlar, çiftin birlikteliğinin gücünü ve önemini bir kez daha gösteren bu yürekten itiraf hakkında sosyal medyayı yorumlarla doldurdu. Özellikle Akın'ın açık ve cesur ifadesi, ilişkilerinin samimiyetini ve aşkın gerçek doğasını ortaya koyuyor. Bu açıklamaların ardından medyada çeşitli yorumlar ortaya çıktı. Kimileri Akın Akınözü'nün itirafını överken, kimileri de bu sürecin hızlanmasının doğrudan Ebru Şahin'in önceki ilişkisinin bitmesiyle ilgili olduğuna dikkat çekti. Tüm bu olaylar ünlü çiftin özel hayatları hakkında merak uyandırdı ve bundan sonraki kararları ve birlikte atacakları adımlar merakla bekleniyor. Akın Akınözü'nün itirafları medyada yankı buldu ve sosyal medyada büyük ilgi gördü. Hayranları ve takipçileri ünlü oyuncunun Ebru Şahin